Selamlar. Videomuzun konusu Libya para birimi dinar ya da Libya dinarı kısaca. Bilindiği üzere bizim kanalımız genellikle hisse ve borsa üzerine yayınlar yapmakta. Bununla birlikte takipçilerimizden, abonelerimizden gelen talepler doğrultusunda finansın ve ekonominin alt dalları olmak kaydıyla ara ara bu tip videolarda çekebiliyoruz. Daha önce farklı ülkelerin para birimlerine yönelik olarak da videolar çekmiştik. Gelelim videomuzun konusu olan Libya dinarına. Libya dinarının tarihçesi nasıl kısaca ve son banknotları ne durumda, kuru ne durumda, gerek T L bazlı gerek, do-, gerek dolar bazlı, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Libya dinarı bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu yana ülkede resmi para birimi olarak kullanılmakta. bin dokuz yüz yetmiş bir yılından önce ne kullanılıyordu? Libya pound'u kullanılıyordu. Bilindiği üzere Libya bin dokuz yüzlü yıllara kadar Osmanlı hakimiyetindeydi. Özellikle bin beş yüz ellilerden sonra. bin dokuz yüzlerde Osmanlı Devleti'nin zayıflaması ile birlikte Trablusgarp savaşlarının ardından İtalyan hakimiyetine geçtiğini görüyoruz ülkenin. Buralara kısaca değinmek gerekiyor paranın tarihçesini anlamaya, anlayabilmek adına. Ardından İtalyan hakimiyeti özellikle İkinci Dünya Savaşı'na kadar sürüyor. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından ise krallık bazında e, Libya'da bir devlet kuruluyor ve bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ise e, bu devlet darbe sonucunda, Muammer Kaddafi'nin önderliğindeki darbe sonucunda e, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında farklı bir hale dönüyor. İslam Cumhuriyeti olarak denilebilir, adlandırılabilir. bin dokuz yüz altmış dokuzdan iki bin on bir yılındaki öldürülüşüne kadar ise devletin başkanlığını Muammer Kaddafi yönetiyor. Ve altmış dokuzdan sonra bir dizi kendince elbette ıslahatlar, yenilikler yapıyor Mu-, Muammer Kaddafi. Bunlardan biri de paranın Libya pound'undan Libya dinarına geçirilmesi oluyor. Halihazırda Libya dinarı bin dokuz yüz yetmiş birden bu yana geride kalan yarım asırdan uzun süredir kullanılmakta resmi para birimi olarak. Kodu görüldüğü üzere L Y D şeklinde, sembolü L D ya da Arapça harflerle şu şekilde. bir L D, beş L D, on L D, yirmi L D, elli L D ya da Libya dinarı şeklinde ifade edebiliriz. Banknotları birazdan görsellerine de göz atacağız. Binde birine dirhem deniyor. Bizde bilindiği üzere bir liranın yüzde biri bir kuruş. Burada binde biri bir dirhem. Madeni paraları ne durumda? elli dirhem en küçük madeni parası. elli dirhemden kasıt bizdeki karşılığı diye, diyecek olursak beş kuruş. yüz dirhem bizdeki karşılığı on kuruş diyebiliriz. Çeyrek e, Libya dinarı yani bizdeki karşılığı yirmi beş kuruş ve yarım Libya dinarı yine bizdeki karşılığı da elli kuruş diyebiliriz. Daha küçük madeni paralar var mı? Var, ancak genellikle kullanılmıyor. E, nedir bunlar? Görüldüğü üzere e, bir dirhem, beş dirhem, on dirhem ve yirmi dirhem gibi madeni paraları da var.
Bunu da belirtmekte yarar var diyelim. Bundan da bahsettikten sonra gelelim dövizin e, banknotlarına, yani Libya dinarı dövizinin banknotları ne şekilde? bir dinardan elli dinara kadar döviz banknotları olduğunu, Libya dinar banknotları olduğunu söylemiştik. Farklı serileri mevcut bir Libya dinarının. Görüldüğü üzere bir dinarın farklı iki çeşidini görüyorsunuz. Bir Libya dinarı ekranınızda görmekte olduğunuz. Burada burası Libya dinarının pardon Libya Merkez Bankası'nın resmi sitesi The Central Bank of Libya. Bununla birlikte paraları, banknotları biraz karışık sıralamışlar diyebiliriz. Bir dinar, bir dinarın ardından şuraya geçelim. Zira beş dinar bir üst banknotu. beş dinarın arka yüzünü ve ön yüzünü görüyorsunuz. Üzerindeki şu Arapça alfabeler, harfler kırmızı yazıyla numune yani örnektir yazısı bizdeki karşılığı. Normalde paranın üzerinde şu kırmızı ibareler yok. Bütün banknotlarda görmekte olduğunuz. on Libya dinarını görüyorsunuz. Ön yüzü ve arka yüzü şeklinde. Yine farklı seriler olduğu için bir tık bir bir tık farklılıklar var diyebiliriz. İki para birimi arasında, iki banknot arasında daha doğrusu. on Libya dinarı yine farklı bir basım, daha önceki basım diyebiliriz. yirmi Libya dinarının ön yüzü ve arka yüzü bu şekilde. Ve en, en yüksek banknot olan elli Libya dinarı. Görüldüğü üzere İngilizce, İngilizce ibareler de mevcut. elli dinars. Yine yirmi Libya dinarının üzerinde hem Arapça hem İngilizce ibareler mevcut. yirmi dinars şeklinde. E, onlukta da on dinars görüldüğü üzere ve beşlik üzerinde de beş dinars e, hem İngilizce hem de Arapça şeklinde yazılı. Madeni paralarına e, görsel olarak burada yer vermemiş resmi Merkez Bankası, ancak banknotları bu şekilde diyebiliriz. Gelelim kuruna. Kuru ne durumda Libya dinarının? E, dolar bazlı olarak bir Libya dinarı günümüzde yani iki bin yirmi dört Temmuz itibariyle sıfır virgül yirmi bir Amerikan dolarına eşit. E, tam tersi kura pariteye baktığımızda bir Amerikan doları dört virgül seksen sekiz Libya dinarına eşit olarak işlem görmekte günümüz itibariyle. T L bazlı baktığımızda bir Libya dinarının altı lira yetmiş kuruşa eşit olduğunu görüyoruz. Yıllar içerisinde farklı bir grafiği var. Ee, şöyle özetleyelim. Bir yıl içerisinde son bir yılda beş lira kırk dört kuruştan altı yetmişe geldiğini görüyoruz. Zira T L'nin büyük bir değer kaybı mevcut bilindiği üzere. Son beş yıla baktığımızda görüldüğü üzere iki bin yirmiye kadar altı lira seviyesine geldiğini görüyoruz Libya dinarının. Ardından keskin bir düşüşle bir lira altmış kuruş seviyelerine geri çekildiğini gözlemliyoruz iki bin yirmi bir yılında ve ardından yeniden peyderpey yükselerek T L bazlı altı yetmişe geldiğini görüyoruz. Şuradaki düşüşün sebebi nedir?
e, devalüasyon kararı alınmasıdır. E, Libya Merkez Bankası devalüasyon kararı almasıyla birlikte Libya dinarı e, dolar karşısında devalüe edilmişti iki bin yirmi yılı sonlarında. Bunu dolar kurulu bazında da görebiliriz. E, şöyle grafiği açtığımızda görüldüğü üzere bu e, doların Libya kuruna karşılığı bir virgül otuz yedi bir virgül otuz sekiz seviyelerindeyken e, devalüe sonucunda, devalüasyon sonucunda iki bin yirmi bir başında bir Amerikan dolarının dört virgül kırk iki Libya dinarına eşitlendiğini görüyoruz. Hemen hemen o tarihten bu yana da çok büyük bir değer kaybı görülmemiş. Son üç senede yaklaşık yüzde on tutarında, yüzde on oranında daha doğrusu değer kaybettiğini dolar karşısında Libya dinarının söyleyebiliriz. Ancak T L'nin bütün para birimleri karşısında çok sert değer kaybetmesi nedeniyle T L karşısında değer kazandı Libya dinarı. bir altmışlardan altı yetmişlere kadar geldiğini söyleyebiliriz. Libya dinarı konusunda söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Ee, bilindiği üzere iki bin on bir yılında Muammer Kaddafi'nin görevden ayrılmasından sonra özellikle sekiz dokuz yıl boyunca e, iç savaşa e, gark olmuştu diyelim. Pek çok e, gruba ayrıldı ve e, özellikle petrolün yönetimini ele geçirmek isteyen gruplar birbiri arasında savaşa tutuşmuşlardı. iki bin yirmiden bu yana nispeten ülkede daha sakin bir durum mevcut. Libya dinarı da e, videomuzda özetlediğimiz şekilde günümüzde işlem görmeye devam etmekte. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler.